Geçtiğimiz sezonun en sevilen işlerinden Kızılcık Şerbeti, ikinci sezonuyla da ekranda fırtınalar estiriyor. Tamamen zıt kutuplar olan Ünal ve Arslan ailelerinin dünür olmasıyla başlayan dizide şu anki durum çok karmaşık olurken, ana konu Fatih ve Doğa'nın boşanması ve kızları Cemre'nin velayeti, Doğa ve Fatih çatışması, Ömer'in hastalığı, Apo ve Alev ilişkisi derken iyice sarmala dönen Kızılcık Şerbeti'nde her karakterin ayrı hikayesiyle heyecan asla son bulmazken, Birsen Altuntaş'ın haberine göre Ünal ailesinin başını ağrıtacak bir karakter daha geliyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Kızılcık Şerbeti'ne Nilay'ın kocası Mustafa'yla bağlantılı olan Sümbül adlı bir karakter dahil olacak. Kızılcık Şerbeti'nde Sümbül'ü oyuncu İrem Deniz canlandırmaya hazırlanırken, dizinin en sevilen karakterlerinden Mustafa'nın Sümbül'le ilişkisi daha şimdiden merak konusu oldu. İrem Deniz, tiyatro çalışmaları yanı sıra 2015 yılından itibaren çeşitli film ve dizilerde yer aldı. Yeni projelerde yer almayı sürdürmektedir. Bakalım Mustafa bu duruma nasıl tepki verecek? Nilay'a kuma gelir mi sizce? Hele Nilay saplantılı aşka ne tepki verir merak ediyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşın.